Merhaba cici kuşum.
Merhaba.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Sana bir sürprizim var.
Ne? Kamil? Nereden çıktı?
Kafesimdeki ipuçlarına bak.
Oo, işte bu. Bu bir ipucu, evet.
Takip et.
Burada da var. Ve burada da. Burada da. Ve burada da. Burada da. <gasps> Burada bir lastik toka kutusu var. Kutu ve lastik tokalar çok güzel.
Durdurdum.
Evet. İşte burada harita var. Bu harita acaba bize ne gösterecek? Burada soru işaretleri var. Biraz gizemli olacak. Burada bir diyor ve bir kırmızı bir şey var. Bu ne olabilir? <gasps> Tabii ki de bu dolabım. İşte o. Dolabım güzel mi? İşte bu. Çok güzel bir anahtarlık. <laughs> Herkes çok beğenecek. Kardeşim. Neyse. İkinci de resim yok. Burada iki tane kelime yazıyor. Mutfak eşittir kova. Sanırım biliyorum. Gidelim. Bu kova ve mutfak aynı şey. Açıyorum. Burada çok güzel şeyler var. Bir. Çiçekli taç. Yakıştı mı? 2. Prenses tacı. 3. Elsa tacı. 4. Elsa peluğu. Veya tokası. Bunlar çok güzel. Bu onlara kim hediye etmişti ya? Sanırım hatırlıyorum. Bunları bize Kamil hediye etti. Kamil'e gelin bir teşekkür edelim. Kamil, bu hediyeler için sana çok teşekkür ederim.
Rica ederim. İyi günlerde kullan.
Çok teşekkür ederim.
Çok lezzetli. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Eğer videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Herkese hoşça kal.